Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Age of Mythology'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu sefer birebir karşılaşacağız abi. Berhayacığım, ben hazıra bastım kardeşim, sen de hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk abi, ben de bastım hazıra.
Harita tamamen rastgele gelecek arkadaşlar. Bakalım bir birebir kapışacağız. İlk yirmi dakika e, kendimizi toparlama süresi yapacağız. Böyle kendimizi geliştireceğiz. Ondan sonra bir savaşacağız. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz.
O lak güzelmiş. Alırım hocam.
Aynen, nice luck da. Kanka lama var burada.
Aynen abi, bende lama başarımı açıldı.
Bende de lama başarımı açıldı.
O da iyi.
İlginç bir şekilde lama var abi.
Ee, İyidir deyip geçeceğiz yani.
Ya haritayı falan kontrol etmeyi unutmuşum ya ben.
Yalnız bu lak böyle devam ederse ben patlarım. Sende de var mı abi lak?
Kanka ilk yirmi çok çok hafif.
Tamam, ilk yirmi. Anladım.
Ee, ilk yirmi dakika dediğim gibi kardeşim odaklanırız böyle, hani şey yapmaya çalışırız, gelişmeye çalışırız. yirmi dakikadan sonra yavaş yavaş
Tamam abi.
oturturuz kendimizi. Bu arada arkadaşlar Age of Mythology'yi ilk bölümden itibaren takip etmek isteyenler karta tıklayabilirler. Kartta oynatma listesinin linkini vereceğim. Oradan bütün bölümlere ulaşabilir. Keyifli keyifli tüm bölümleri seyredebilirsiniz.
Kart muhabbeti. O da iyi.
O kadar şeye gidiyorum abi. <laughs> Biraz bir şeyler öğrendim. <laughs> O kadar seminerden.
Abi yok, o kart mevzusu garip ya. Ben hani anlamadım yani onu. Yok yani güzel bir şey.
Kanka şeyde videonun sağ üst köşesinde çıkıyor işte, tıklıyorsun, tıkladığın zaman seni benim e, gösterdiğim yere götürüyor.
Güzel bir şey de anlamadım sadece. O da iyiymiş. Yalnız harita bayağı bir garip bir yer şu anda. Çözemedim.
Bu arada saat sekiz abi, sekiz yirmide birbirimize dalmaya başlarız hafiften.
Bakalım. Açık alandayım ya.
Abi emin ol farklı yerlerde değiliz, ben de açık alandayım.
Hem karşımdasındır büyük ihtimalle. Solunda sağımda çıkmazsın gibime geliyor.
Vallahi ilk yirmi dakika kendimize gelişme payı tanıyacağımız için ben rahat rahat şey yapacağım abi. Farmımı, altınımı falan her şeyimi ayarlayacağım.
Ben de öyle yapacağım da. Bir bakıyorum saldırıyor. <laughs> Dakika beş saldırıyor.
Yok canım, en baba benim keşif şeylerini görürsün ya, keşifteki adamları.
Keşife saldırsak mı ki?
Ha?
Gerek yok herhalde ya. Keşifler birbirine saldırmasın değil mi?
Yok canım, ne gerek var?
Yok yani yanlışlıkla saldırırsa çekeriz yani. Öyle. Abi burada su yok değil mi? Bu nasıl bir harita? Böyle garip bir
Abi random attım, nereye geldiyse geldi.
haritadan var da şu anda hiçbir şey anlamadım ve çok garip bir yer. Hani aşırı garip bir yer.
Garip olduğu aşikar canım.
Adam direkt benim yeri buldu diyeceğim. Ben de onun yeri biliyorum demek.
Tamam, ben senin base'e uzakta şey yapayım.
Aa.
Base saldırıyor kanka, base otomatik, ona yapacak bir şey yok.
Ha. Ona, ona yapacak bir şeyim yok.
有什么吩咐？是的。
Emin ol haritada açmadığım bir ton yer var ama. Ben geldim direkt senin oraya çöreklendim abi.
有什么吩咐？
Ben de açmaya çalışıyorum da biraz zor.
准备好。是遵命。遵 命。
Abi benim zamanımda...
遵命。
Aha buldun sen de beni.
Ana.
是的，遵命。
Benim de zamanımda şey vardı ya.
O
E...
öldü.
Evet benim de zamanımda bir akrabam vardı.
Hı?
Onlara gittiğimizde oynardık bol bol ya Age of Mythology'yi. Hani e, şey babamın liseden arkadaşının oğlu, oyun zevkleri biraz farklıydı. Benim de o yüzden zevklerim biraz farklı. Hani e, herkesin oynadığı oyunları değil de daha farklı oyunlara ilgi duyuyordu.
矿工。
Anladım.
Yani iyi ki de böyle bir tanışmam falan olmuş abi yani. Tek düzelikten ziyade e, biraz da olsa şey yapabiliyorum.
<laughs>
Hani yeni oyun zevklerine falan aşina olabiliyorum.
有什么吩咐？矿工。
Aynen abi, arada değişim iyidir.
什么事？好的。
Kamu spotu gibi oldu ya. <laughs> Değişim.
Değişim iyidir.
Ha.
Ben bu arada ne halt yiyeceğime dair hiçbir fikre sahip değilim biliyor musun?
Ben seviye atladım.
As savunma stratejisi açısından falan hani şu an hardcore oynamadığımız için sanırım söyleyebilirim.
Ha.
Gerçekten savunma stratejisi konusunda hiçbir fikre sahip değilim abi.
Ben de bir şeyim yok abi ya. Öyle kafana göre takılıyor. Çok zorlama yani ilk şeyde.
Şu an kafa boş benim.
Sen zaten beni yeneceksin.
有什么吩咐？遵命。
Abi
Orası bir gerçek.
ya belli olmaz abi yani. Nereden biliyorum?
Kendimi niye bu kadar eziyorsam ben de onu anlamadım ya.
Ya bir şey değil hani oyunların yarısını sen taşımasan
有什么吩咐？
准备 好了。
hadi diyeceğim şey ee, yaparız bir
猎人。
有什么吩咐？
şeyler hallederiz. Berha'ya kolay lokma falan filan.
什么事？
Abi oyunların yarısı senin sayende kurtuldu. Senin bana savunma çekmen sayende falan yani yarısını o şekilde kurtardık.
Ya ne bileyim. Kendimi ezme gibi bir huyum var. Bazen.
Bende, o da bende var, o da bende var. Aynısı bende de var.
有什么吩咐？是吗？好的。
Ben direkt leveli mi oynasam ya? Düşünemedim.
Kanka işte kaç on beş dakikamız falan kaldı ya. Hani sekize beş geçiyor şu an saat galiba. sekizi beş mi geçiyor öyle bir şey. Ya sekiz yirmi dedim mi başlarız. Bölümü sonlandırır ondan sonra birbirimize yürümeye başlarız abi.
什么事？
Tamam. Ama yine harita çok garibime kaçtı benim ya. Baya değişik bir harita var.
Ya biz her zaman şeyli haritada oynuyorduk abi böyle bir tarafa aynen aynen affedersin bir tarafa götü yaslayalım.
Tutmalı. Ha, aynen.
Ondan sonra diğer tarafta rahat rahat şey yapalım.
Hı.
Çarpışalım.
E ama hani normal şey odur zaten ya. Bir tarafı tut, bir tarafı tutarsa zaten yenemezlik gibi o zaman.
有什么吩咐？
Yani ya yenemezlik değil.
Yani.
Hani acayip zorlanırdık. Belki yine yenerdik de.
有什么吩咐？
Hayda, bu sular da çok sıkıntı abi. Bu sular da çok sıkıntı.
Abi çok saçma sular var.
Ne? Aynen. Nerenin tam olarak geçip nerenin geçmediği belli değil biliyor musun? Yani tamamen random.
Hı. Ben level atlamışsın abi. O lag girdi.
Aynen, ufak lag girdi gibi.
Bak girdiyse sıkıntı yok.
是的。出发。
Aa, et bitti.
是的，遵命。是的。好的，矿工。
Benim en çok sevdiğim şeylerin Gaia'nın özelliği şey ya. Hani adamın böyle bir şey kurma ihtiyacı yok. Ona.
准备好了。
Ha, hademelerin mi?
Ha, ha, adamın bir toplama merkezi kurma ihtiyacı yok. Direkt eşeğe koyup şey alıyorlar. Eşek mi alt mı bu ne olduğu belli değil gerçi.
Eşek eşek ya.
遵命。
Ha.
Muhtemelen eşektir yani, ben çok biliyor gibi konuştum ama.
是的。
Tahminimce eşektir yani.
准备 好了。樵夫。
Abi ordu yapmadım hiç ya. Başlasam mı acaba?
Abi dediğim gibi hani yirmi geçeye kadar vaktimiz var. O kadar kendini kasmana gerek yok.
Yani yirmi dakikada direkt başlarsak hani ya ne bileyim.
有什么 吩咐？
Ya şu an bak şöyle düşün. Şu an barış anlaşmamız var abi. yirminci dakikadan sonra barış anlaşmamız ortadan kalkacak. Yani yirmi yirmi bir dedim, pat saldır diye bir kural yok babacığım. Kafana göre saldırmak istiyorsan saldırırsın. Beklemek istiyorsan beklersin.
Anladım.
Yani.
Hadi. Bu yalnız şeyler saldırıyor. Ee, ne denir buna ya? Neyse develer mi?
有什么？
Develer falan saldırmaya başlıyor.
Lamalar.
Yani lama kafa gitti.
有 什么吩咐？
Lama dört vuruyormuş ha.
好的。
Bir vuruyor.
好的，出发。
Bizim şeyi okçulara kadar vuruyor.
好的，乔乔。
Sen, senin okçular kadar vuruyor. Senin okçular dört vuruyor galiba değil mi?
Aynen aynen. Benim okçular. Benim okçular biraz tırt ya.
Aa, İlkten tırt da sonra iyi.
Yok abi sonra iyi falan değil. Aa, sadece şey, okçuların şeyi güzel böyle, nasıl diyeyim sana, seri sıkabiliyorlar ya. Bir tek o seri sıkma durumları güzel.
Hı hı.
Geri kalanı okçular beş para etmez ya.
Normalde iyi olması lazım ama sonuçta crossbow bu ya.
准备好了。樵夫，樵夫。
Hem crossbow hem de Çin abi. Çin dediğin zaman aklına ok mok hiçbir şey gelmiyor mu ya?
Ya işte. Biraz mantık hatası var.
有什么吩咐？
Belki düzeltirler belki.
遵命。
准备好了。
Vallahi ben hiç update'leri e, oturup okumadığım için yapılıyor, geçiyorum, oynuyorum.
Ya update'ler zaten... Aa, aynen de.
准备好了。
Bakalım. Aha.
出发。准备好了。遵命。
Ya abi şu eti almak yani.
准备好了。矿工。
有什么吩咐？樵夫。什么事？矿工。
准备好了。
Ya Titan kurursak sıkıntı büyük.
出发。
什么事？
Titan'ı ilk kim kuracak acaba?
准备好了。是的。
Direkt, direkt Titan'a kasmak mantıklı mı? O konuda ben şeyim ya.
是吗？好的。
Ya yirmi dakika içinde Titan kurabilirsin ama hiçbirimize saldırmadığımız için. Bence yapmayalım.
遵命。是吗？
Yani ilkten yapmayalım en azından. Hani direkt savaşmaya başladıktan sonra kursak da olabilir. Da fark etmez ya ama.
什么吩咐？什么事？
Bakarık.
Aynen. Da ben söyleyeyim yani ilkten Titan kurmaya niyetli değilim abi.
是吗？
Biraz oynama niyetindeyim şahsen.
遵命。什么事？
Abi Titan kurarsak kazanırız ya. Kazanırsın yani.
Abi Titan'ı Titan'ı ilk kim basarsa o kazanır yani.
Birimiz kursa.
Hani yeme içme tüm hademeleri Titan'a yönlendir. Yine alırsın, yine alırsın.
Mesela ben öyle bir huyum var ama yapmayacağım.
Kanka birebir kapışmıyor olsak yap derim de. Birebir kapışıyoruz yani.
E yapmayacağım yapmayacağım. Normalde yapardım da. Gözüm ona kaydı da baktım o kadar ezmeyeyim dedim ya. <laughs>
<laughs> Sen güldüğüme bakma.
Abi şu a- <laughs> Titan, Titan, Titan basmaya başladı.
Halledeceğim seni. Değil mi? Ardından Titan basmaya başlanır.
Abi şeyi çeksen şunu atmadın ya. Var ya çok öldüresim geliyor. Azıcık canı var bir de.
Kanka senin canın sağ olsun ya. Biraz içine doğru gireyim senin. Kafa atacağım base'ine.
Ya işte. İki at at.
Dat dodge. Dat dodge.
Hadi yes.
是的。
Uaa, dedi gitti herif ya.
<laughs>
出发。
Aa ben şeyi kurdum.
什么 吩咐？
Şeyi de kurayım.
是的，好的。矿工。
Ha, aynen şurası. Kaçıncı seviyedesin sen abi?
Ben daha ikideyim
是的。
Hani kaçı?
ya.
Aa, mi? Niye o kadar az ya?
Sen kaçtasın ki?
Üçteyim. Dörde geçeceğim.
遵命。
Ey maşallah.
<laughs> Böylece Titan mı kurayım diye dalga geçeyim mi seninle? <laughs> Ha, benimki şaka değildi.
Oo. Ne oluyor lan? Baba çılgınlama benim hadememi öldürüyor.
Abi lama saldırır. Dedim ya.
Oğlum bizim buradakiler uysal uysal öldü.
Abi tek attığı için ölmüştür o. Normalde saldırıyorlar tekte. Ölmedikleri anda.
Babacım bu lamaların yemine suyuna biri bir şey katmış ya.
Acımı...
Ben bu
Benim bir tane... Geçmiş olsun.
ben böyle lama görmedim abi. Geber.
Yalnız ee, şey...
Abi utanmasa Abi utanmasa benim adamı yatıracak lama.
Efendim.
Yavaş yavaş.
Abi şey az mı bence de?
Ne?
Ee, altın yok galiba.
Pek haritada.
Altın az var ya.
Hani vardı yani çok yok gibime geldi. Ya da vardı kenarlarda.
Babacım sana bir şey söyleyeyim mi? Lamalar yatırıyor anam.
Lamalar yatırıyor, benim bir tane öldü. Benim bir de benimki bak öldü hani yüz altmış canı falan var.
Abi lamalar sadece şeyi yatırmıyor. Askerleri de yatırıyor lamalar. Abi lama benim base'e kafa atmaya geliyor.
Asya. <laughs> Lamalar yendi. <laughs> Lamalar wins yazıyor.
Baba sana gerek kalmadan lamalar tarafından öldürülebilirim.
<laughs> O da iyi. Ana ayı sal. Aa lama saldırıyor.
Lama değil, ayı değil, lama o.
Aa abi lama on dört vuruyor. Ne?
Baba bu lamalar, çılgın lama haritasını mı açtık biz? Goat Simülatör mü oynuyoruz lan?
<laughs> Abi dalga geçiyor herhalde.
Vallahi babacım dalga geçer gibi ya.
有什么吩咐？
Ha abi bazı lamalar var dört vuruyor, bazı lamalar on dört vuruyor.
Abi lamana, lamaya niye Alfred diye isim verdiler acaba?
Aa
Çok merak ettim.
abi lamanın üzerinde şeyi var. Ee, neydi o? Taç gibi bir şeyi var. Hani ka galiba.
Kanka lama kraliçe mi ne? Olayın mantığını çözemedim ben.
Ben şu lamayı kesmem lazım. Bu bayağı vuruyor. Ee, sen nerede çalışacaksın?
Abi o zaman ba- bana kolay gelsin ya.
İstanbul. Vallahi ben uğraşmaktan ciğerim. Abi gelme. Ama ölme lama la, ya ölme Citizen.
Bizim buranın lamaları niye on iki vuruyor lan?
Abi.
Yeminde suyunda bir şey var oğlum bu lamaların, bak ben sana söyleyeyim.
<laughs> Yok abi onlar şey ayı gibi ya.
Abi
Asya haritası galiba bu. Yeni haritalardan biri olabilir.
aynen aynen. Vay be, bizim buranın laması bile bir farklı be.
<laughs>
有什么吩咐？
什么事？
Abi bizim buranın laması bile bir farklı ya.
Zaten
好的。
是的。什么事？
savaşmaktan ciğerim soldu. Abi benim zırhlı adama tek attı.
Kanka onu ben söylemek istemedim utancımdan ama ee, benim savaşçıyı da kesti. Abi bu lamalar manyak. Kafayı yemiş.
Abi ölmüyor.
Salsana lan hadememi.
<laughs> Hatemeyi bırak.
遵命。好的，好的。
Oğlum hademeyi sal lan.
准备好了。遵命。
Baba sana yemin ediyorum bu lamalar kafayı yemiş, kafayı.
Kork Korkuyorum. <laughs> Saldıracaklar, çok korkuyorum.
Abi şu an bak sen senin saldırından ziyade lamaların saldırısından çekiniyorum.
Saat kaç bu arada? yedi dakika kalmış.
有什么吩咐？
Aynen abi yedi dakika var.
O zaman ben bir dörde geçireyim yani, değil mi?
<sighs> Abi nasıl doğru da geçiriyorsun sen ya?
Ta ta Tartarus'umu bir kurayım yani. Kapıyı koyacağım abi, yanına gideceğim sonra. <laughs> Tartar.
Gaia'sın abi sen. Gaia'da ne arar Tartarus? Kronos'ta değil mi Tartarus ya?
Hayır hayır, geliyor. <laughs> Geliyor.
Yapma be.
什么事？
Evet kötü geliyor hem de.
是的。遵命。遵命。
Vay anasını.
Geleceğim bir tane atlıyla bırakacağım gideceğim.
是的。是的。出发。是的。遵命。
出发。遵命。好的，好的，好的，好的。
Abi lama var diye korkudan hademeyi geçiremiyorum ya.
发。是的，好的。发。什 么事？
Babacım yemin ediyorum bu lamaların yeminde suyunda bir şey var bak.
是的，是的，是的。发。出发。发。遵 命。
Abi kork korkuyorum ya.
Ben sana...
Çok vuruyorlar.
是的。
on dört vurmak ne aga? Allah'tan bunlar vurmuyor.
Bak bak geliyor.
准备是的。
Geliyor geliyor müptezel.
樵夫。遵命。
Vurma. Vurma. Ana iki tane var burada o manyaklardan.
是的。
Vurma sal hademeyi sal.
好的。遵命。
Hademeyi sal.
是的。遵命。是的。好的。
Baba bir de base'e kadar ta- takip ediyor ha.
遵命。好的。
Base'inden gelir aldırırım seni diyor.
Ha, sıkıntı büyük.
是的。
Bir de base'e kadar tamir ediyor. Ta takip ediyor la.
Ben yedi dakika içinde Titan kurabilir miyim? <laughs> Titan muhabbet yapmaya başladım. Abi kötü olacak.
Kanka yani yedi dakika içinde Titan bilemiyorum.
<laughs> Yaparım yaparım. Basayım basayım ben. İyidir. Etiki saldırdı. <laughs> yirmi dakika olmadan saldırdı.
准备好了。
Kanka yirmi... Ya senin o Titan'ın bekleme süresi var abi. Sen o Titan'a muhtemelen camış gibi kaynak yatıracağın için benim tek şansım sanırım sana o Titan'ın bekleme süresinde dalmak olur.
Ee, şu anda bas...
Oha ya, çağ dörde geçti herif.
Yok yok şu anda basabilirim Titan'ı. Hani süresi yokken sen gelene kadar ben yedi dakikada çoktan çıkarırım. Hatta çıkarayım mı? Bir bölümde bitsin sonra.
Hayır.
<laughs> Abi. Aa, hani...
Oğlum o kadar hızlı nasıl kasıyorsun sen ya?
E Gaia'nın farkı, Gaia hayvan gibi kasılıyor.
有什么吩咐？
Ben upgrade basmadım. Sana öyle söyleyeyim.
遵命。
Upgrade'lere basayım mı çiftçilerin? Come here.
Abi nasıl oynuyorsun sen ya?
Abi farm, ben farm delisiyim, ben sana söyleyeyim.
是的。
Sen bana yirmi dakikada farm bırakmayacaktın.
是的。是的。
Oğlum ben yirmi dakikada kendim de farmladım. Sadece senin farmlaman için bırakmadım o süreyi yani. yirmi dakikada ben kendim de farmladım.
Tamam da hayır. E, aradaki farkı ayrı. Sen kaç şu anda eğitim falan var ki? Ben bayağı doluyum yani. Ben basarım en fazla beş dakikamı alır işte. O zaman kadar saldıramaz. Diyeceğim son beş dakika hadi. <laughs>
Sana sevdanın yolları bana mokoko.
Ha, tamam ya kurmayacağım ama sen de.
Kanka kapışmak istersen beklerim yani. Ayıkıyor mu?
Tamam kuruyorum.
Hayır Titan'la değil lan.
<laughs>
Normal. <laughs> İnsancıl V S'ye varım ben.
Ya da Wonder mı kursam bitirsem ne yapsam?
Sen o kadar arada o kadar hızlı nasıl kastın ya?
Abi şu anda Wonder bile basabiliyorum direkt yani.
Oo. Az kaldı ha.
什么事？
Aynen abi savaşacağız birazdan.
Birazdan let's go fight.
Bilmiyorum belki sen yenersin belki de yani belli olmaz. Yeri de kurayım bari de.
什么事？
Hani kaçıncı şehir kuracaksın?
是的。
Neyi?
Şehir hani ikinci devlet şeyi işte.
Sellement. Abi ben niye sana kendi kendi iş ben sana niye kendi sırlarımı açıklıyorum ki?
Ha? Town Center.
Neden yani?
Ha öyle olduk şimdi, tamam. Titan is coming.
Babuş on altı geçiyor, üç dakika var.
准备好了。
Vallahi beni pek iplemez. Ben Titan'ı basarım artık korursan. <laughs> Bekle üç dakika içinde koruyabilirsin, hadi bakayım.
Kanka dakika bir gol bir, Titan basmadı oynayak ya.
<laughs> Ne oldu, korktun mu?
Titan basmadı oynayak. Vicdansız.
<laughs> Daha daha basmayacağım. Hadi acıdım yine.
Abi nasıl kasıyorsun sen o kadar ya? Ciddi misin abi?
Abi ciddiyim, niye şaka yapayım? Basacaktım da basmadım. Upgrade basıyorum onun yerine. Ben dört seviyeyim şu anda. Niye yalan söyleyeyim? Bakabilirsin ip şeyden de.
Oğlum senin dört seviye olduğunu biliyorum da. Abi bu herif ya Civilization beşte Davut, Age of'ta sen benim ömrümü yedin ya.
Yani. Abi ben Civilization beş hakkında konuşma.
有什 么吩咐？
<laughs> Lütfen. Hayatımdaki en kötü oyunu oynadım. Please.
好的。
Senlik bir şey yok ki orada. Sen haritada e, kötü yerde başladın muhtemelen.
Kötü yere de geç ya.
好的。
Leş oynamasan daha iyi yani.
好的。
De? Atmak olmaz. Ben şuradan bir sur çeksem nasıl olur? Sur çekemiyorum niye? Niye lan? Aa.
Altının yoktur. Züğürtsün.
Yo. Yo beş altın var.
Aa, orayı aydınlatman gerekiyor olabilir belki gidip hani.
Yok orada da şeyim var. Hani vardı da bilmiyorum. Yükseltiden diye diyeceğim, alakası yok. Bakarız.
Abi bu lamalar on iki vuruyor.
Niye öyle?
Bak var ya, lamaları salıp lamalara seni kestireceğim.
Olabilir. De.
Öyle bir
Asker basmalıyım yalnız. <laughs> Ben asker basmam lazım.
öyle bir strateji var kafamda.
准备好了。
Şampiyonlarla mı gelsem acaba ya?
是的。
<laughs> Sinir bozucu.
是的，遵命。
Daha önce senden nefret ettiğimi dile getirdim mi?
Bir, bir, bir çok.
<laughs>
什么事？遵命。
Bir tane şey mi kursun? Aa kuruluyor. Vallahi kuruluyor. Tamam.
Oğlum ne kuruluyor? Gizli özne kullanma.
有什么吩咐？
Çekiniyorum.
Sen basabiliyormuşum Titan'ını öğren.
准备。
Hayır. Tamam tamam vazgeç. Burayı nasıl kırıyorduk? Kıramıyordum.
是的。
Ne kadar sinir bozucu bir arkadaş ya.
什么事？遵命。好的。
Eee yapacak bir şey yok. Ya şunun için ciddi misin ya? Abi. Dalga geçiyor benimle.
Abi yalnız cidden bu lamalar kaç vuruyor lan? Bunların etiyle su, su, sutuyla.
是的。遵命。
Bunların yediği ekmekte suda bir şey var abi. Bak bunlar bizim yediğimiz ekmeği suyu yiyor olamazlar ya. Su yenmiyor zaten de. Bunlar bizim içtiğimiz suyu içiyor olamaz abi. Bak bu lamalarda bir şey var. Ben sana diyeyim babacığım.
Olabilir.
Ha, nice hocam. Kaç dakika var abi?
Bu arada kardeşim e, son on beş saniye, on beş saniye sonra ateşkesimiz bitiyor.
Tamam. Saldıracağım mı direkt? <laughs> Onun bari bir bilgisini söyle.
Bilemem. Bilemem.
He öyle tamam.
Ona sen kendini ayarlayacaksın.
Kapışırık o zaman. Tamam. Aa etim yokmuş. Üzdü. Var. Dıdın dıdın dıdın.
Ve artık e, ateşkes süremiz sona erdi.
Lan!
Bu arada arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın dostlar. Bay bay.